Okyanus ülkeleri, Orta Doğu ve Arap ülkelerinden çok yoğun şekilde Akdeniz Havzası'na bir e, göç olacak ilerleyen süreçte. Bu da çok uzun süre değil. Bu şekilde eğer önlemler alınmazsa eğer, çok ciddi oralarda çünkü kuraklıklar yaşanıyor. Su, özellikle sudan, su ve gıdadan dolayı insanlar artık orada hayat, yani yaşam şeyini oluşturamıyorlar. Bununla ilgili size örnek vermek istiyorum. Çin, Gobi Çölü ile Taklamakan Çölü arasına çok güzel bir şey yapmış, set. Ormanlık bir alan yapmış. Çin de bunu yaparken bazı Avrupalı ve Amerikalı bilim insanları bu işin olmayacağını söylemişler. Bu ormanlık bölgelerin tutmayacağını, oralarda tarım yapılamayacağını çölde. Tabi bunu e, şu an bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında başlayan proje Çin'de tutmuş durumda. Ormanlık alan muhteşem. Şimdi şu an insanlar şaşırıyor. Ama Çin bunu hala özveri şekilde devam ediyor. Özge Hanım.
Ee, Oğuz Bey, ben yeni duyduğum, belki de eskiden beri vardır ama benim yeni duyduğum bir kavramı size sormak istiyorum. Ekolojik, e, ekokentler, ekokent modeli.
Tabii.
Ekokent modeli nedir? Ekolojik kentler nedir? E, kent ekolojisini oluşturan unsurlar nelerdir?
Tabii ki ben bunu size, yani öncelikle bunu e, örnek vererek açıklamak istiyorum aslında. Eko kentlere, ekolojik kentlere ne olduğunu örnek vererek gidersek daha iyi olacağını düşünüyorum. Bizim ülkemizde şimdi bazı inşaatlar yapılıyor. Diyorlar ki işte çevreci binalar.